Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, umarım iyisinizdir, enerjiniz de yerindedir. Bugün yine kolektif enerjisiyle fal yorumu yapacağız. Burada bu arada hemen niyetlerimizi alalım bakalım. Evet, hemen eğer niyetlerimizi tuttuysak da hemen başlayalım bakalım. Alın çaylarınızı, kahvelerinizi, gelin arkadaşınızı dinlemeye bak. Ben mesela kahvemi hazırladım. Bu bizim e, sabah falımız olacak. Şimdi <laughs> içmediğim için daha burada soru cevap yapacağım. Sabah falı derken soru cevap yaptığım falımız olacak. Hemen şöyle bir bakalım. Sanki dikkat edersen bak. Hani burada etrafta yollar çıkmış. Evet, gidecek olduğum bir sürü yollarım var. Sanki böyle bir tane kadın var burada. Bak, kadının elinde ne varsa bilmiyorum. Bu aşağıda oturmuş iki kişi var. O kadın o elindeki şey neyse, hani böyle şey vardır ya. E, kurşun dökmek. Biz de bu arada kurşun dökeceğiz ama yok yani dökemiyoruz. Çünkü bizim buraya kurşun bulamıyorum burada. Onun için aşağı inmem gerekiyor. İnşallah bir gün indiğimde alacağım söz. Çekemedik bir türlü. Bundan dolayı biraz mahcup oluyorum ama hemen buradaki yolu ya sen böyle bir kurşun döktürmek için ya da böyle bir negatif enerji için bir yere gitmeyi planlıyorsun bence. Ama bu kadının şöyle kapalıca bir kadın gibi çıkmış bak kafası. Yalnız e, kurşun döküyorsa eğer, yani böyle bir enerji çalışması da olabilir bu. Eğer bu kurşun döküyorsa yüzü bunun niye bu tarafa bakıyor onu algılayamadım. Hemen burada bir beş rakamı var. beş vakit içerisinde bir haberle sen zannediyorum ki böyle birinin yanına gideceksin. Adı Ayşe mi? Es, Esme gibi. Es, Esma değil. Esme mi? Tuhaf bir adı var yani senin anlayacağın. Bir arkadaşla gidecek olabilirsin. Arkadaşın diyecektir ki hadi gel gel bir yere gideceğiz diyecektir. Sana <laughs> enerji çalışması. Enerjini çaldırma da ne yaparsan yap, tamam mı? Evet. Dur şunu şu araya sokmaya çalışalım. Masamın üstünü görseniz doğup doğu. Şöyle bir bak bakalım. Şimdi hani fincanımız evet böyle katman katman değil mi? Dikkat edersen katman katman sembollerle dolu gibi görünüyor. Şimdi hani fincanımızın geneline şöyle ince ince damarlı damarlı ağaç kökleri gibi bir şeyler sarmalamış gibi görünüyor. Bir çok küçük mesele. Yani diyor ki o kadar kafan dolu ki böyle Arap çorbası gibi olmuş kafanın içi. Yani küçük, belki birçok küçük meseleyi sanki hep aynı anda çözmeye çalışıyorsun gibi de görünüyor. <clears throat> Hemen şuradan başlayacağız ama biz. Bizim biraz sıkıntımız var. Biraz da yüreğimiz kabarmış gibi görünüyor. Ama buradan da bir ay doğmaya başlamış. Evet, oradan da bir ay doğmaya başlamış dikkat edersen.
Şimdi hemen şurada, şurada minicik bak bir şurada kuş var. Bu kuşun hemen üzerinde bir hani böyle at nalı çıkmış, şansın sembolü, simgesi. Burada da bir kuş var. Kuşun kendisi küçük ama kanatları o kadar büyük ki böyle ince ince çok büyük kanatları var. Yani demek ki bir haber geliyor sana doğru. Yani bu haber hani böyle çok yakın zamanda alacağın sevinçli bir haber diyebilirim ben buna. Şimdi bu hani beklediğim bir resmi kaynaktan olabilir, bir otorite figüründen olabilir alacağım bu haber. Dikkat edersen <clears throat> şurada bir bak şurada bir dokuz rakamı. Ben üstünden beyazla gittim. Şurada bir çatal iğne ama açılmış, bak görüyorsun değil mi? Yani çatal iğne e, kısmetler, kısmetlerin açılmış. Şuradaki sanki böyle kuğu gibi, dikkat edersen bak kafası incecik kuğu gibi. Kuğunun sırtına bir şeyler yüklenmiş. Sanki böyle aa bu senin dileğin. Sen hacca mı gitmek istiyorsun? Yani böyle bak dikkat eder misin? Aa, üstünde örtüsü var ondan dolayı. Bak bu geçen bir daha çıktı. Sen ya umreye ya hacca gitmek istiyorsun. Bu senin hayalin. Bu gerçekten çok böyle bu hayali nasıl gerçekleştirecek biliyor musun? Adında soyadında R harfi olan birisi sayesinde gerçekleştireceksin. Bir dokuz vakit içerisinde o hayallerinle ilgili o kapalı olan kapılar açılmış arkasına kadar. Minik bir kaplumbağa çıkmış, minik minik seni sevindirecek haberler geliyor. Şurada dikkat edersen bir kişi var. Sırtına bir çuval gibi bir şeyi almış bak. <clears throat> Sen bir taşınma sürecindeysen böyle gerçekten yani hiç bu yok bu kadın bu kadar taşıyamaz demesinler. Vallahi bütün yükünü taşıyorsun gibi görünüyor. Burada bir adam var. Adamın boynuzları var. Adama dikkat. Bak şöyle boynuzları bak. Suratı bu tarafa doğru dönmüş. İri yapılı bir adam. Elinde bir tane göz var. Bir elinde de sanki böyle bir kuşu yakalamış, böyle sımsıkı tutmuş gibi görünüyor. Bak şu. Şu çizdiğim yere dikkat et. Adamın geniş geniş omuzları var, sakalı bıyığı var. Elinde ya tesbih var, dikkat edersen bir kuş da yakalamış yani bak kuş burada. Ee, burada bir, bu biraz sıkıntılı. Şimdi burada komplesine şöyle bakarsan işte sen hacca gitmeyi düşünüyorsun. Burada yaşlıca çenesi artık ileri doğru fırlamış bir kadın var. Kadın e, hani sen gitmek istiyorsun falan, bu kadın kimse biraz kıskanmış, kaynana gibi. Kaynana dili. Kaynana dili diye bir çiçek var değil mi? <laughs> Evet, kaynana gibi. Ee, burada, burada bir on rakamı var bak. Şu öndeki beyazlık var ya bak şöyle ucu var bir. Arkasında da sıfır. Yani bir on rakamı var burada. on vakit yani on gün de olabilir. Çünkü şurası şimdiki zaman ya, ayın onu gibi de olabilir. Belki de ayın onu gibi bir haber alacaksın. Bu haber, bu haberi getiren bu boynuzlu adama sade bir dikkat et, tamam mı? Bunun dışında ne dedik? Evet, çok yakında sevinçli haberler geliyor. Yani burada Şurada bakarsan şurayı göstereceğim sana. Hani bunun gibi görünüyor ama değil. Bak bunun sırtında yükü var. Şu adamın elinde yükün bir tarafı. Bak kafasını yukarı doğru kaldırmış. Şuradaki yerden ayırdığımda sen bunun ne olduğunu anlayacaksın. Gördün mü? Bak deve. Bak o boynuzlu adam devenin arkasından tutmuş. Bence deve yüküyle bir kısmetin var senin. Hani yükü ağır ama böyle hani dinlene dinlene emin adımlarla ilerleyen bir deve bu. Yani kısmet ve bereket üzerinde yük, e, sabrettiğin bir konunun meyvesini toplamak üzere olduğunu bize gösteriyor. Yani maddi bir rahatlama ya da uzun süredir planladığın bir mülk, bir eşya değişimi varsa. Yalnız kız bu boynuzlu adam kim kız o zaman? Bu da yani boynuzlu demek acaba böyle şeytani düşünceleri olan mı demek ki? Ya şimdi biraz da karanlık falan da çıkmış. Bak bir elinde kuş var, bir eliyle devenin kuyruğunu tutmuş. Yani biraz da onun elinde gibi görünüyor bazı şeyler. Ee, burada aydınlık var. Evet, önünde aydınlık kapılar açılıyor ve iki tane yol çıkmış. Ama yolların bence sonları kapalı gibi görünüyor. Kısa yol zaten bunlar. Gitsen de olur, gitmesen de olur. Eğer gidemezsen de çok üzülme. Şu düşüncelerin arasında kendi kendine konuşturup duruyorsun. Kafanda konuşup konuşup duruyor. Zil çaldı. Evet geldim. Ne dedik? Kafanın üstünde, <laughs> kafanın içinde bir sürü konuşmalarım var. Bazen böyle kendi kendine mi konuşuyorsun ya işte şöyle olsaydı böyle olsaydı. Şurada tertemiz beyaz bir kalp çıkmış. Yani kalbini ferahlatacak güzel olaylar yaşamaya başlayacaksın. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Bu iki yola gidilmiyor zaten, onu dedik. Yukarı doğru tırmanış, tırmanışa geçmiş gibisin. Yani bir aa bak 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 ejderha. Bak kafası, kafasının arkası, bak burada bir kanadı. Görüyor musun? Üzerinde sanki böyle şey gibi, bu da onun kuyruğu, koca bir ejderha var burada. Yalnız bu ejderhanın üzerinde hani şey gibi düşün bunu, içinde oturma yeri var gibi düşün. Yani ejderha da yükselişle alakalı galiba, çünkü uçuyor, yükseklerde uçuyor ya. Önünde aydınlık kapılar. Şurada bir iki rakamı var. İki vakit içerisinde bir gelişmeler, kısa bir yola gidilecek. Burada bir E harfi, burada bir T harfi, burada da bir at nalı çıkmış. Şanslı olacağın dönemlere giriyorsun. Yalnız burada yine kalp çıkmış. Bu aralar bayağı sevgi dolu olabilirsin. Yine aydınlıklar, yine bir yol ağzında biriyle konuşuyorsun. Burada yine kalabalıklar, kafa karışıklıkların var. Hmm, biraz kafan karışmış gibi görünüyor yalnız. Bak anahtarı görüyor musun? Bak hemen şurada. Tabii burada senin şimdi gördüğün başka şeyler de vardır ama göremiyorum ben bazen. Bak burada bir anahtar var. Bir beş vakit içerisinde bir şey sahibi olacaksın diyebilirim sana. Şimdi Orta kısımda hani o dedik ya, o deve var, kısmetler var, bunlar konuşmalar falan. Ee, sanki şurada dikkat edersen biri burada, biri burada. Bu iki kişi arasında şuradaki sanki bir beş rakamını tutmuş. Hani bunların ikisi arasında sanki bir, böyle karşılıklı bir konuşma geçiyor gibi. Yani birisi biraz daha baskın gibi duruyor sanki, değil mi? Biri biraz daha baskın, biri de biraz daha pasif gibi duruyor. Şimdi e, arada da boşluk var bak dikkat edersen, ama beyaz bir boşluk var. Yani bu bir tartışma değil, bir uzlaşma konuşması gibi görünüyor. Hani burada eğer bir dargınlık varsa, bir yanlış anlaşılma varsa, yaş ne bileyim böyle durumlar yaşadığım bir kişiyle arandaki buzlar eriyecek diyebilirim. Evet, arandaki buzlar eriyecek. E, fincanımızın dibindeki yoğunluk zaten ne dedik ona? Yüreğin kabarmış dedik. Evet, yürek kabartısı o. <clears throat> Burada hani henüz tam olarak dağılmamış. Yani kendini bazen bir döngünün içinde sıkışmış gibi hissediyor olabilirsin diyor bu bize. Ama e, telvenin kenarlarından yukarı doğru açılan beyaz yollar var. Bak hatta bir ay doğması gibi bir şey var. Yani bu diyor ki bu sıkıntılı durumdan kendi çabalarınla çıkacaksın. Yani karanlıktan aydınlığa çıkacaksın diyor. Yani özetle diyor ki fincanımız bize, sabırla beklediğin bir konunun artık yavaş yavaş sonuna gelmişsin. Bence bu mu acaba sabırla bekledin? Yani böyle Umre'ye falan gitmek istiyorsan bence çok yakın zamanda sanki böyle haber gelecek. Hatta böyle bir on gün gibi ya da bir onlu vakit, ayın onu ya da Mart'ın onu gibi bile olabilir. Bir haber gelecek gibi görünüyor. Evet, yakında omuzlarındaki yüklerde ne olacak? Yakındaki omuzlarındaki yüklerden hafifleyecek. Onlardan da kurtulacaksın. Şu sıralar çevrendeki sinsi diyebileceğim böyle sürekli dert yanan falan tipler varsa onlara dikkat et. Ee, biraz senin enerjini aşağı çekebilirler. Şimdi şurada iki kişi arasında konuşma, bak şurayı yorumlamadım, unuttum zannetme, unutmadım. Şurada da kafa kafaya vermiş. Bak şu ikisini görüyor musun? Şunlar kafa kafaya vermişler, konuşuyorlar. Şurada da bak <clears throat> kadın gibi değil mi? Bir kadın var bak şurada. Elinde ördek var. Bu sen misin? Yani böyle biraz gür saçları var. Bu sensen herhalde, biraz gür saçların var. Yalnız sürekli telefonla konuşan biri galiba. Böyle e, tam ağzının orada şey var. Mikrofon gibi bir şey var. Elinde bir ördek tutuyor. Onun hayalleri gerçek olacak. E bazı maskeler düşmüş, bazı gerçekler görülmüş ve buradan hayatında aydınlanmalar da olmaya başlamış. Evet ya, güzel bir zamana gireceksin. Şunlar da, şunlar da bence neye benzetiyoruz? Bak şey gibi, ayağı, bu onun gagası, şura kafası, sırtında sanki böyle kalp gibi bir şey var ama bu da bir kuş. Yani böyle tavuk gibi mi desem acaba, bir iş fırsatı bile olabilir. Güzel bir iş fırsatı yakalayacak olabilirsin. Üf, kahveyi de unuttum. Hiç de soğumamış yani, çünkü yanlışlıkla kaynatmışım çok fazla.
Şimdi bu tarottan memnun musunuz? Hani geçmiş şimdi gelecek yapıyoruz ya. Hani belki hoşunuza da gitmiyor olabilir ama bunu da bana yazabilirsiniz, tamam mı? Yok tarot yapmayalım ya falan gibi. Mumlarım da sönmüş, gördün mü? Niye bu mumlar hiç dayanmıyor? Yani ben acaba gidip de dandik mi alıyorum ki ya? Bunlar sanki milletinki daha fazla yanıyor. Benimki niye böyle? Ben bilemedim. Şimdi bak, tabağımızı buraya <laughs> koyduk. Şimdi tabağımızdaki, hani fincanımızda gördüğümüz işte o yoğun hani zihin karmaşası falan vardı ya. Bunlar senin hane içinde yansıyor gibi görünüyor. Bir kere hani daha çok aile, işte tabak bize ne yesin? Genel aile, ev huzuru, yakın çevreyle olan bağlar. Şimdi burada diyor ki, şimdi şurada bir yerde bir göz görmüştüm de onu <laughs> gösterecektim. Çok da meraklıydınız ya sanki göze. Ama var yani, bak göze nazara dikkat edin. Tamam, göstermeyeceğim. Hani böyle genişçe yayılmış bir göz figürü falan da yok yani. Evet. Yani hanenin üzerinde çok fazla meraklı bakışlar olabilir. Şimdi bu, bir kere diyor ki başkalarının aile içindeki huzurunun, yani hani başkalarının senin aile içindeki işte ne bileyim huzurunu, başarını, bir şeylerini çok fazla inceliyor olabilirler. Bunlar senin akrabaların bile olabilirler. Şimdi göz dediysek illa da konu komşu olacak değil ya da dışarıdakiler değil. Senin akrabaların da olabilir. E tabağımızın ama kenarlarında çok güzel beyazlıklar var, akış var. Yani o enerjiler akıp gidecek, merak etme. Şimdi şöyle bir hani tabağın üst kısmına doğru yükselen, dikkat edersen böyle sanki bir tepe gibi değil mi? Tepemsi bir şey var. Tepe gibi, dağ gibi diyelim biz gene buna. Şimdi e, bu ne olabilir? Ama kenarlarında beyaz beyaz da yollar var. Şimdi bu e, bu bir ailevi engel diyebilirim ben buna. Yani burada iki kişi arasında, bak bir kişi burada, bir kişi burada. İki kişi arasında farklı fikir, e, ne denir? Farklı fikir karmaşası mı denir? Yani farklı bir mesele, yani iki bir konu, ikisi de farklı farklı şeyler düşünüyor bu konuyla ilgili. Sen onu anladın. Bazen ben böyle konuşamıyorum. Şimdi bu ince yolların açılmasıyla da çözüme kavuşacak gibi görünüyor. Yani sonu ferah, merak etme. Şimdi burada sanki bu hani iki bir fikir, iki kişi, bak burada sanki oturmuş yaşlıca birisi var gibi görünüyor. Şuraya dikkat et. Bak birisine uzatmış da sanki elini öptürüyor gibi. Şimdi bu Sanki böyle bir sandalyede ya da koltukta oturuyor gibi. Yani hafif eğik gibi, ondan dolayı diyorum. Şimdi yani bir aile büyüğü diyebilirim ben buna. Bu aralar bu kişiden böyle bir gelip de sana böyle tavsiyeler mavsiyeler verebilir. Çünkü böyle <laughs> sever ya yaşlı insanlar, birazcık akıl versinler. Aman dinleyiverin ya, ne olacak? Aman tamam sen bana akıl verme falan demeyin. Dinle, dinleyin geçin gidin ya. Ne olacak? Hani bizim aklımız bize evet yetiyor da. Gene de söylesinler, boş ver. Ben eskiden böyle söylerlerdi. Ben derdim ki hep mi beni buluyor ya falan derdim. <laughs> Ne yalan söyleyeyim derdim valla. Bir tane patronum vardı, yaşlıydı. Ay böyle var ya, ne güzel arkadaşlarım sohbet ediyorlardı. O zamanlar yirmili yaşlardayım böyle, yani yirmi iki falan işe girmişim. Ailemden para almayayım diye utanıyorum para istemeye. İşe girdim. Böyle bir mağazada çalışıyorum. Onların hepsi büyük arkadaşlarım. Bir tek içlerinde ben küçüğüm. Böyle adam ikide bir de çağırıyordu. Ay böyle kasanın oraya çağırıyordu. beş saat böyle nasihat ediyordu. Sürekli nasihatler veriyordu. İçimden diyordum ki üf, bitse de gitsem, bitse de gitsem. Şimdi anlıyorum, şimdi adamın söylediği her şey ama her şey gerçekmiş. Keşke biraz daha dinleseymişim diyorum şimdi. Şimdi e, ne dedik? E, yollar var. İşte ufak tefek kafa karışıklıkların hala devam ediyor. <clears throat> Mesela şurada bir beş rakamı görüyorum. Şurada ters dönmüş bir T harfi var. Burada bolluğun, bereketin işaretleri ve yakında hanene güzel bir maddi değer, yani bir para girişi olabilir. Bazı şifa yılanları çıkmış. Yani demek ki bazı konularda da şifalanacaksın. Bence sağlık konularında. Evet, sağlık konularında da şifalanmalar var. Burada fazlaca kalabalık insanlar çıkmış. Çok fazla kalabalık insanlarla birlikte olacaksınız. Şunu ben de biraz balığa benzetir gibi oldum ama sanki böyle üstünde bir şey var. Bak burada minik bir tane kuş çıkmış. Onun üstünde de biri var. Burada yine balık çıkmış bak. Görüyor musun? Bak kuyruğu. Şöyle düşün. Bak balık gibi bir yaratık çıkmış. Şimdi fincan, şimdi özetleyelim bir bakalım. E, fincanımızdaki deve bereketi. E, yolsa yani hani tabaktaki yolda e, haneye girişini simgeliyor. Yani kapında bekleyen bir kısmet var. Bu sadece seni değil, tüm evi neşelendirecek bir kısmet. Hani sadece dışarıdan gelen, gelen e, negatif enerjiye karşı biraz daha ketum ol. Onun dışında her şey güzel olacak. Evet. Kapılar açılacak inşallah. Güzel kapılar açılacak önünde. Geçmiş, şimdi gelecek yapacağım.
Evet, şöyle gelelim bakalım. Hemen bir yorumlayalım. Şimdi ilk kartımız değnek sekizlisi, yani bu bizim geçmiş kartımız olacak. Diyor ki yakın geçmişin e, hızlı, hareketli, iletişim dolu geçmiş diyor. Yani, yani dikkat edersen havada uçuşan oklara benziyor değil mi? Yani birçok olay aynı anda gelişmiş olabilir. Şimdi beklediğin haberler bir anda gelmiş ya da projelerin hız kazanmış gibi görünüyor. Şimdi burada mesaj trafiğin, yani iletişimin mesaj trafiği, seyahatler, hızlı kararlar hayatının merkezindeymiş bir dönemde. Yani durup dinlenmeye vaktim yok dediğin bir dönemden aslında geliyorsun diyor. Şimdi değnek ası şu an tam bir e, potansiyel ve yeni bir, e, yeni başlangıç noktasındasın. Elinde taze ham bir enerji tutuyorsun şu ağaç dalını. Şimdi diyor ki içinde yeni bir kıvılcım çakmış olabilir. Yeni bir iş, yeni bir hobi ya da bir ilişki için duyulan büyük bir tutku söz konusu. Geçmişteki o hızlı trafik somut bir fırsata dönüşmüş durumda. Bu kart harekete geçme için doğru an bu. Yaratıcı enerjini kullan diyor. Gelecek enerjisi, gelecek kartımızda kılıç dörtlüsü diyor ki <clears throat> gelecekte <clears throat> seni şaşırtıcı ama dinlenme ve inziva süreci bekliyor. Yani değneklerin getirdiği o yoğun tempodan sonra zihnin yorulabilir. Şimdi gelecekte bir durma noktasına geleceksin ama bu bir duraklama değil, stratejik bir geri çekilme olacak. Şimdi kılıç dörtlüsü olayları tartmak, işte zihnini sakinleştirmek için kendine zaman ayıracağını gösterir. Yani diyor ki koşturmacanın ardından gelen bu sessizlik attığın adımların kalıcı olması için gerekli olan bir toparlanma vakti diyor. Özetlememiz gerekirse çok hızlı hareket ettin. Öyle bir dönemden geçtin yani. Büyük bir başlangıç enerjisine adım atacaksın. Ama diyor ki bu yeni girişimin meyve, meyve vermesi için de ileride bir noktada durup zihnini nadasa bırakman, yani strateji kurman gerekiyor diyor gelecek için. Evet, böylece de bugün de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Şimdilik benden bu kadar canlar. Umarım bu açılım yolunuza ışık, gönlünüze ferahlık olmuştur. Yeni sloganlarım da bunlar bu arada. Eğer enerjiniz uyumlandıysa videoya, videomuzu beğenmeyi, e, güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı, hype yapmayı, like atmayı unutmayın. Sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Işığınız bol olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.